Sayın Adıbelli tekrar bir
Evet, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
şu an geliyor. Teşekkürler katıldığınız için. E, Trump'ın Nijerya çıkışının arkasındaki Nijerya'ya acımasız saldırırız diyor. Bu sözün arkasında ne var? Enerji hesapları mı?
E tabii ki yani Afrika'nın bir numaralı petrol üreticisi, A B D'nin de e, petrol aldığı, petrol e, ithal ettiği dokuzuncu sıradaki ülke. Aynı zamanda da ikinci büyük doğalgaz üreticisi. Bütün ve linyit kaynaklarının tamamı da Afrika'da, Nijerya'da bulunuyor ki daha e, nadir toprak elementleri, yeraltı kaynakları, bunları saymadık bile. E, durup dururken Nijerya yönetimine Hristiyanları öldürüyorsunuz diye bir tehditte bulunuyor ki kaldı ki burada Hristiyanlarla ilgili mesele de e, daha en başından itibaren Boko Haram ve İSVAP gibi e, yapılar, örgütler var. Eğer varsa böyle bir sıkıntı, bu örgütlerin sadece e, bunlar Hristiyanlara değil Müslümanlara da saldırıyor. Yani bu ülkenin yüzde ellisi e, Müslüman, e, yüzde kırk kırk beşi de Hristiyan. Dolayısıyla burada hani terör saldırısı olarak meseleye bakarken sadece burada Hristiyanlar değil Müslümanlar da çok büyük zararlar gördü yıllarca. E, dolayısıyla bunu bütün Nijerya'daki bütün hükümetler e, bununla mücadele için çaba sarf ediyor. A B D'nin terörle mücadele bağlamında Nijerya hükümetiyle işbirliği de var. Yani dolayısıyla burada Nijerya hükümeti sanki doğrudan e, resmi Nijerya ordu birlikleri Hristiyanları öldürüyormuş gibi bir hava yaratma tabi anlamsız. Yani burada suçlayacak bir varsa işte IŞİD'in Afrika kolu, bir de Boko Haram var. Yani bunlar başından beri zaten burada. Kaldı ki bu yapılan arkasında da derin istihbarat gruplarının olduğu biliniyor. Yoksa şimdiye kadar hükümetler e, bu yapılarla da mücadele ederdi. Bu yapılarla e, ortadan kaldırırdı. Yani ne hikmettir mesela Boko Haram'ın hiç siz duydunuz mu Gazze meselesiyle ilgili bir açıklamasını? Bunlar İslam adına mücadele eden örgütler. Yani Gazze'de soykırım, efendim Gazze'de katliam gerçekleştirilirken İslam adına mücadele ettiğini savunan bu Nijerya'daki Boko Haram'dan hiç duydunuz mu İsrail'i kınadıklarını? Duymadık bakın. Yani bir Yemen'deki Husiler kadar herhangi bir şeylerini görmedik. Onun için burada e, Afrika'nın e, enerji kaynakları üzerine dikkat ederseniz bakın fakir yoksul ülkelerde bu tip şeyler yok. Faaliyetler yok ama nerede enerji açısından zengin ülkeler var buralarda darbeler, efendim paralı askerler, yabancı ülkeler, yabancı istihbaratların parmağı maalesef Afrika'da görmeye alışık olduğumuz bir durum. Ancak ilk defa Amerika Birleşik Devletleri burada e, belki son dönemde Afrika'daki bu güç yarışına doğrudan katılmış oldu ve enerji açısından en zengin olan, yani petrol üreticisi olan Nijerya'yı e, tehdit etti. Efendim eğer Hristiyanlar Amerika Birleşik Devletleri çok önemsiyorsa dünyada birçok coğrafyada yine Hristiyanlar zarar görüyor. Yani çeşitli vesilelerle A B D'yi orada da görmek isteriz. Veya eğer iş dini özgürlükler ise e şimdi dünyada birçok yerde farklı din mensuplarına yönelik birçok baskı var. En fazla da bundan zarar gören Müslümanlar.
E, mesele insanlık adına çatışmaların önlenmesi ise bakın Sudan'da biliyorsunuz işte yaşanan bir facia var, katliam var, trajedi var. Yani buraya müdahale etsin Amerika Birleşik Devletleri ama Amerika Birleşik Devletleri Follow Oil Policy dedikleri petrolü izle politikasını hala takip ediyorlar. Yani bunlar evet doksanlarda bu politika revaçtaydı ama bugün gelinen noktada görüyoruz ki Trump tekrar doksanlardaki o A B D gibi e, enerji peşinde koşan e, bir lider olarak öne çıkıyor. Şimdi e, Amerika'daki itibarını düzeltme adına bakın New York Times geçtiğimiz günlerde yazdı Gökhan Bey. Şu anda Trump'ın e, Trump'a destek neredeyse dip seviyelere indi. Anketlerde iyi şeyler gelmiyor. Yani önümüzdeki pazar bir seçim olsa Trump e, başkan seçilemiyor. Şimdi iki bin yirmi altı seçimleri geliyor, kongre kaybediliyor. Artık anketler demokratların kazandığını gösteriyor. Demokratlar da bu zafer sarhoşluğu içinde şimdiden yeni başkan adaylarını belirlemek üzere. E, iki bin yirmi sekiz hızlı bir şekilde geliyor. Trump ne yapacak? İçeride özellikle muha-, muhafazakar sağ neokonlara e, oynayarak işte buradaki Hristiyanların e, hakkını savunuyoruz şeklinde yeniden bir oy kaybını telafi etmeye çalışacak ama bu telafi maalesef onu iki bin yirmi altı ara seçimlerinde kurtaracak gibi gözükmüyor. Yani Amerikan iç siyaseti çok sert bir şekilde gidiyor.
Yani Sayın Adıbelli, iki motivasyonu mu var? Hem iç siyasete oynuyor Nijerya konusunda, hem de
Evet, evet. Yani bir taşla bir taşla iki kuş vurmaya çalışıyor. Yani bir taraftan aynen, aynen.
Venezuela yaptığı Venezuela'ya yaptığı baskının bir benzeri mi?
Şimdi oraya geliyordum. Karayipler'de bunu denedi. Bir şey başaramadı. Yani tamam, uyuşturucu ticareti yapan e, kimi gruplara karşı belki bir takım e, önleyici faaliyetlerde bulundu ama işte kara harekatı düzenleyeceğim falan dedi. Aslında oradaki, orada, oradaki de mesele petrol meselesi. Yani e, enerjiyi bir şekilde e, ucuza almak ama daha önemlisi buradaki enerji kaynaklarını kontrol altına almak. Şimdi bakın Nijerya'nın son dönemde Çin ve Rusya ile yakın ilişkileri var. Benzer şekilde Venezuela'nın da Çin ve Rusya ile yakın ilişkileri var. Şimdi özellikle Çin'in bir şekilde enerjisiz bırakılması veya Çin'e giden enerji hatlarının A B D tarafından kontrol edilmesi. İşte Orta Doğu'da şu anda Çin'i bu denklemin dışında bırakmayı başardı A B D. Yani hatırlayın lütfen, e, bundan birkaç yıl önce, hatta e, yani yedi Ekim'den önce Çin Orta Doğu'da güçlü bir şekilde hissediliyordu. Yani İran, Suudi Arabistan barışını yapmış, Husilerle Suudi Arabistan'ı barıştırmış, işte on dört Filistinli grubu Pekin'e çağırmış, davet etmiş, muazzam on milyarlarca dolar yatırım yapan bir Çin vardı. Ama bugün Çin'in şu anda esamesi okunmuyor Orta Doğu'da. Benzer şekilde A B D, Latin Amerika'da ve dünyanın diğer yerleri, bu dünyanın diğer coğrafyalarından bir tanesi de Hazarlı Orta Asya. Bakın şu anda Hazar'da Azerbaycan, Ermenistan denklemi üzerinden A B D geliyor Zengezur koridoruna. Ondan sonraki hedefi Orta Asya'ya gelmek. Buradaki enerji kaynaklarının üzerinde bir şekilde dolaylı etki kurup hem Avrupa Birliği'ni kontrol etmek hem de Çin'in enerji arzını buradan bir şekilde kendi elini altına almak.
Yani A B D Çin'le normal şartlarda mücadele edemeyeceğini anladığı için böyle dolaylı yola gidiyor. Dolayısıyla Nijerya'da birden fazla motivasyon var. Yani bir, kendi o petrolü belki oradaki yeraltı yerüstü kaynaklar almak. İki, Nijerya'yı böyle korkutarak Nijerya'dan para koparmak. Tıpkı Orta Doğu'da yaptığı gibi. Yani Nijerya'dan da bir miktar para almak. Üç, e, Hristiyanları öne sürerek aslında iç siyasette kaybettiği oyu en azından muhafazakar sağ tabandan oy almak. Hatta demokratlardan da de, e, sağlam Hristiyan inancına, Hristiyanlık inancına inanan demokratlardan da belki oy çalmak, almak ve nihayetinde biraz önce bahsettiğim gibi Çin'e karşı enerji kartını kullanmak. E şimdi bunu Karayipler'de yaptı, Venezuela işte yapıldı ama ne sonuç elde edildi? Bir sonuç yok. Şimdi Nijerya'yı tehdit ediyor. Yani burada Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten terörle mücadelede bir e, anlaşması var. Bu bağlamda gönderin birliklerinizi, Boko Haram'la mücadele edin. on yıllardan beri Boko Haram Amerika için bir numaralı Afrika'da terör örgütüdür. Ama mücadeleye geldiğiniz zaman A B D'nin hiçbir şey yapmadığını da görürsünüz. Şimdi A B D'nin bu konuda samimiyetsizliğini biz biliyoruz. Yani radikal İslam'la mücadele edeceğiz diye bir açıklama var. Şimdi radikal İslam'la mücadele ediyorsanız o zaman IŞİD'le mücadeleye de bakmak lazım. yirmi yıl boyunca radikal İslam'la mücadele ediyoruz, terörle mücadele ediyoruz dediğiniz Afganistan'da yirminci yılın sonunda Taliban'la da masaya oturan sizsiniz. Yani nihayetinde Trump Taliban'la e, o anlaşmayı Doha'da iki bin yirmide yaptı. Dolayısıyla ne değişti de Taliban bir anda radikal İslami gruptan partnere, ortağa dönüştü? Ne değişti? Bir anda terörist olarak nitelendirdiğiniz grubu Afganistan'da iktidarı verdiniz. Bu tabii Amerika'nın çifte standart ve e, kendi çıkarları peş, e, doğrultusunda e, yapmış olduğu stratejik tercihler. Onun için ben Nijerya'da da böyle bir tehdit var mıdır, yok mudur? Efendim e, gerçekten Hristiyanlar katlediliyor mu, katledilmiyor mu? Bununla ilgili Trump'ın abartılı bir şekilde bir senaryo çizdiğini, burada biraz Hristiyan aleminin duygularına da hitap ederek unutmayalım.
A- askeri operasyon e, mümkün mü peki? Geçtiğimiz yıl yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Nijer'deki e, askeri üssünü kapattı e, Amerika Birleşik Devletleri. Yani bölgedeki etkisi aslında o anlamda azaldı mı? E, ve bir he, askeri operasyon e, seçeneği uzak değil mi?
Azalmaz. Yani bir uçak gemisi gönderir Gökhan Bey.
Yani
Yani şimdi şöyle bakın, şura, şunu bağlayayım isterseniz oraya geçeyim. Şimdi biliyorsunuz Papa da Amerika kökenli olduğu için, şimdi e, Papa'nın Amerika kökenli olması nedeniyle Trump bu Hristiyan aleminin son dönemdeki meselelerine biraz Papa adına da müdahil oluyor gibi bir e, izlenim de ortaya çıktı. Ben bu noktanın da hani dikkate alınmasını isterim. Şimdi müdahaleye gelince Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli avantajı uçak gemileri.
Yani istediği yerde, ister üssü olsun olmasın, uçak gemilerini o bölgeye yakın sulara getirip buradan operasyon yapabilir. Fakat burada en fazla yapabileceği havadan birkaç üssü, kampı, yani terör odaklarını bombalar. Onun ötesi de bir kara harekatı yapma imkanı bulunamaz. Çünkü bakın Afganistan'da yirmi yıl bununla uğraştı, yapamadı. Yani ne Nijerya ne Venezuela. Venezuela'ya da dedi kara harekatı var diye yeri geri adım attı, sözünü değiştirdi. Hayır öyle bir şey yok dedi. Şimdi burada da hükümete şunu söylüyor. Gerekli adımlar alındı. Hükümet de muhtemelen Nijerya hükümeti de belki bir operasyon başlatır. Boko Haram'ın, İSVAP'ın işte üslerine, kamplarına belki bir operasyon başlatır. A B D de buraya bir istihbarat desteği verir. Ama amacı A B D'nin üzüm yemek değil. A B D'nin amacı bağcıyı dövmek. A B D'nin amacı Nijerya'dan biraz para kopartabilmek. Yani eğer Nijerya yönetimi Trump'ı doğru okursa aslında mesele gayet basit. Trump'ın istediği miktarı öğrenip ona para vermek. Bakın Japonya bunu yaptı. İşte geçen hafta Asya ziyareti vardı. Güney Kore bunu yaptı. Yatırım sözü verdiler. Dolayısıyla döndü. Çin'de bunu yapmaya çalıştı. Olmadı. Çünkü Çin'deki her hamle kendi vatandaşının cebinden çıktığını gördü A B D. Venezuela'da zaten bir şey yapamıyor. E şimdi sıra Orta Doğu'da zaten yaptı. Trilyonlarca dolar topladı gitti. Şimdi sıra anladığım kadarıyla Afrika'ya geldi. Bu Nijerya'yla da kalmayacak Gökhan Bey, onu söyleyelim. Ee, önümüzdeki günlerde Afrika'nın başka ülkelerini de Trump tehdit edecek. Ben Trump'ı sahte bir kabadayı olarak e, nitelendiriyorum. E, hatta dünkü yazım da bu başlıktaydı. Bir sahte kabadayı, yani kabadayılık yapıyor, zayıfları korkutuyor, ellerinden paralarını alıyor ama Çin gibi güçlü, Rusya gibi güçlü ülkeleri de görünce apar topar kaçıyor. Bakın Çin'le zirveden sonra kendi kurduğu A P E C'i bile toplantısına da katılmadı. Aile resmine de girmedi. Apar topar Çin'den, pardon, Güney Kore'den ayrıldı. Yani ayrılacak çok acil bir durum da yok Amerika'da ama girmedi mesela, o toplantıya gitmedi. O toplantıda Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in şovuyla geçti ve ne dedi Xi Jinping? A B D'nin yanında yer almayın, pozisyon almayın dedi, resmen konuş, konuşmasında bunu söyledi. Şimdi dolayısıyla burada Trump zayıf bulduğu ülkelerin tepesine çöküyor. Ya işte değerli madenlerini, kaynaklarını almaya çalışıyor. İşte Ukrayna'nın zayıflığından faydalanarak Ukrayna'da da böyle bir anlaşma yaptı. Ama karşılığında Rusya ile bir barış getiremedi. Rusya'ya karşı koruyamadı. Tomahawk füzelerini vermedi. Yani onun için bir sahte kabadayı operasyonunu görüyoruz. Tabii eğer direnebilirse Nijerya, e, bundan da geri adım atar. E, şu an için ben bir operasyon ihtimalini görmüyorum. Tamamen söylem üzerinden bir baskı oluşturacak. Ama biliyorsunuz Trump'ın çok çabuk e, dikkati dağılıyor.
Bir hafta sonra yeni bir bölge çıkar, oraya geçer ama şu anda içeride çok yoğun bir tartışma var. Hükümet kapalı, ekonomik olarak zor durumda. Demokrat Parti hükümeti finansmanı için para vermiyor, onay vermiyor. Şu anda e, yavaş yavaş eyalet valilik seçimleri başladı. Seçimler e, ara seçimin bir ön turu, bir ön denemesi olarak gösteriliyor. Bunlar birer birer demokratların eline geçiyor eyaletler. Şimdi dolayısıyla Trump eğer Kongre iki bin yirmi altıda kaybederse bundan sonra topal ördek olur. Dış politikada Trump'a hiçbir adım attırmazlar. İsrail'de dahil olmak üzere. Onun için bizim de bu savunma alanıyla ilgili anlaşmalarımız inşallah bu iki bin yirmi altıdan önce kongre tarafından onaylanır, bir şekilde oradan çıkar.
Peki.
Çıkmazsa bizimki de tehlikede. Yani Trump, yani şöyle söyleyeyim, Cumhuriyetçiler kongreyi kaybederlerse, e, çünkü Trump da cumhuriyetçi olduğu için uyumlu çalışıyor. Ancak demokratlar daha şimdiden kongrede bir takım tasarılar sunmaya başladılar. Mesela Trump'ın dilediği gibi askeri operasyon seçeneğini kullanmasını istemiyorlar. Bunun kongrenin onayına bağlanmasını istiyorlar.
Peki.
Dolayısıyla çok başı ağrıyacak önümüzdeki dönemde Trump'ın. E, Trump'ın da az bir zamanı kaldı. İç politikada negatif yönü pozitif yöne çevirebilme adına işte bir yerlerden para bulup ekonomiyi düzeltme, içeride işte Hristiyanlık veya kendini destekleyen o aşırı sağ beyaz Amerikalıların e, ruhlarına, inançlarına, duygularına oynayacağı yeni siyasetler oluşturma adına e, ortaya çıkacak.
Sudan'daki gelişmelere de son bölümde değinelim. İnsani kriz giderek maalesef derinleşiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da El Faşir'de sivil halk katlediliyor dedi. Ee, neden kuşatma altında bu katliamın sebebi nedir?
Ya şimdi e, en başından beri bakmak lazım. Yani düzenli orduyla acil müdahale ordusu arasındaki o acil müdahale e, ordusu ya da hızlı müdahale güçleri düzenli ordunun çatısı altında. Bu aslında sadece Sudan için değil, Afrika'da maalesef böyle bir handikap var. Yani e, neredeyse kırk sekiz saatte bir bir darbe oluyor Afrika'da ve Afrika'da büyük bir düzensizlik var. Bu sadece Sudan'ın kaderi değil, e, yani üzülerek söylüyoruz, bu Afrika'nın genel kaderi. Yani hiçbir yerde doğru dürüst bir demokratik yönetim yok. Her yerde askeri gruplar. Bu biraz da uluslaşma bilinciyle de ilgili Gökhan Bey. Yani hala aşiretler, aileler e, şeklinde e, kümelenmiş bir yapı var. Dolayısıyla bu aşiretlerin yönetimleri ele geçirme anlayışı e, bu şekilde ve bu başlangıcı böyle sürerken tabii Sudan stratejik bir ülke. Ben biraz önce de söyledim. Bu grupları farklı e, geri planda istihbarat yapıları da destekliyor. Yani bunun içerisinde yabancılar olarak anlaşılmasın. Orta Doğu'dan bazı ülkelerin e, bu grupları destekledikleri e, var. E şimdi çok ilginçtir. Mesela Yemen'den, Husilerden çok ilginç bir açıklama geldi. Bir Birleşik Arap Emirlikleri'ni suçluyorlar ve Sudan'da işleri karıştırmaya devam ederseniz Burj Halife'yi vururuz dedi. Bakın. Şimdi dikkat ediyor musunuz? Bu, bunlar kimin işine yarıyor Gökhan Bey? Şu tartışmalar. Yemen'de Husilerin dikkatinin Bir anda Birleşik Arap Emirlikleri'ne dönmesi şu anda Orta Doğu'da kimin işine yarıyor? İsrail'in işine yarıyor. Bakın yani öyle bir oldu ki İslam dünyası Sudan'a kilitlendi, odaklandı. İsrail'in bir numaralı tehdidi Yemen'deki Husiler bir anda Birleşik Arap Emirlikleri'ne döndü. Yani burada İsrail için bir nefes alma alanı açıldı. Onun için ben biraz önce dedim ki Sudan'da öteki gelişmeler de bu dış istihbarat güçlerinin operasyonlarından ari değildir. Yani bugün bir anda Sudan'da bunların yaşanıyor olması ki tabii ki kendi aralarındaki sorunlar var. Biraz önce bahsettik. Buraya mesela neden Birleşmiş Milletler müdahil olmuyor? Bir. Neden Amerika Birleşik Devletleri Nijerya'daki Hristiyanlara gösterdiği önemi göstermiyor? İki. Avrupa Birliği nerede? Rusya, Çin nerede? İşte İslam Dünyası Sayın Cumhurbaşkanı bugün söyledi. Muhtemelen bu hafta ben e, bu Faşir'deki, yani Faşir'deki olayların çözümüne yönelik de İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Arap Birliği'nde bir adım atacağını, yine Türkiye burada muhtemelen bir öncü rol oynayacak. Hatta bilemiyoruz tabii şu anda yansımadı ama belki Türkiye'nin arabuluculuk e, misyonu da kolaylaştırıcılık da iki grup arasında başlamış olabilir. Önümüzdeki günlerde belki net bunun bir açıklaması olacak. Ancak şunu söylüyorum tekrar. Buradaki bütün bu karmaşa, bütün bu çatışma, İslam dünyasındaki bu bölünmüşlük İsrail'e hizmet ediyor. İsrail'in işine yarıyor. Onun için Gazze'de sahada İsrail bombardımanı olarak dönüyor. Öbür tarafta Batı Şeria'nın ve Kudüs'ün statikosunun değiştirilmesi anlamında İsrail'e yeni manevra sahaları sunuyor. Bu konuda da dikkat etmek gerekiyor.
E, peki müzakere mümkün mü orduyla hızlı destek kuvvetleri arasında? İş buraya gelmişken bundan sonrası için zor mu?
Bu müze- Bu müzakerenin, evet bu müzakere mümkün şöyle, ya zaten müzakere yapmadan bunun bir sonu alınmaz. Müzakere şöyle mümkün, ee, İslam İşbirliği Teşkilatı veya Arap Birliği nezdinde e, eğer ülkeler bir araya gelir bu noktada tarafları zorlarsa ki şunu da anlıyoruz, her iki tarafta farklı e, Müslüman ülkelerden destek alıyor. Bu açık yani bugün işte Husilerin e, Birleşik Arap Emirlikleri suçlamasının arkasında yatan neden de o. Ancak burada bir uzlaştırıcı ülke lazım. Ben bunu tabii Türkiye olarak düşünüyorum. Yani eğer Türkiye bu noktada bir araya getirirse e, İslam İşbirliği Teşkilatı veya Arap Birliği nezdinde e, bu mesele çözülebilir. Biraz önce de onu söyledim. Muhtemelen Türkiye bu noktada yine belki Katar'la birlikte bir çözüm arayış içerisine girmiş olabilir. Sudan coğrafyası Türkiye için çok yabancı bir coğrafya değil. Önce onu söyleyelim. Sudan'la ilişkileri Türkiye'nin oldukça iyi. Geçmişe yönelik de baktığınız zaman. E, dolayısıyla bu noktada Türkiye'nin burada atacağı önemli adımlar var. Zaten bu iş ancak müzakereyle çözülür. Tarafların talepleri dikkate alınır. Yoksa buradaki insani felaket giderek daha da büyüyecek, Gazze'yi aratmayacak bir sonuca ulaşacak.
E, tam soracaktım ama e, Sudan'ın bölünmesi kimin işine gelir diye İsrail'in e, altını çizdiniz siz de. E, yani e, İsrail'in bir parmağı var mı sorusu da akla geliyor ama do- dolaylı yoldan mı olabilir ya da sadece uzaktan bu gelişmeleri izliyor mudur?
Şimdi İs- e, İsrail'in aslında bölünmeden sonraki süreç İsrail'i pek işine yaramaz. Şu anki çatışma İsrail'in işine yarar. Hatta bölünme bir nevi bir barış ortamı getireceği için İsrail'in işine yaramaz. İsrail şu anki iç savaşın devam etmesini ister ki bütün dünyanın dikkati oraya dönsün. Bakın biraz önce de söyledim. Yemen'de Husilerin bile dikkati İsrail'den Birleşik Arap Emirlikleri'ne döndü. Ama bölünme örneğin Fransa gibi, İngiltere gibi, burada Amerika gibi e, Avrupalı güçlerin, emperyal güçlerin burada daha zayıf, daha parçalanmış bir Afrika isteyen e, güçlerin işine gelir. Yani çünkü burada örneğin mesela Çin gibi, <clears throat> Rusya gibi ülkeler burada daha birleşik bir Afrika'dan yana her zaman tavır koymuşlar. Türkiye'de öyle. Yani çünkü ne kadar e, birleşik, üniter bir yapınız olursa burada daha güçlü yer alırsınız. Çünkü burada kaynaklar, e, her türlü e, şeyler, çıkar alanları bölünüyor. Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi Afrika'daki en büyük sıkıntı uluslaşma bilincinin olmaması. Hala devletler aşiretler üzerine kurulu. Yani bürokraside hangi aşiret güçlüyse onun mensupları orada. Sonra bir başka aşiret biraz daha güçlenince bu aşireti iktidardan indirmeye yönelik hamleler. İşte bizim darbe olarak adlandırdığımız şeyler bunlar. Yani buradaki askerlerin hangi aşirete mensup oldukları da çok önemli. Bir nevi aşiretler arası iktidar savaşı da var. Bu Sudan'da da var, bu Somali'de de var, bu öteki Afrika ülkelerinde de var. Onun için Afrika'da aslında yapısal sorunlar, bu da sömürgecilik döneminden kalma o yapısal sorunların maalesef bugüne yansıması. Hani sağlam devlet, sağlam kurumlar olsa ve sağlam orduları da olacak. Ellerinde aslında kaynak da var. Doğal kaynak açısından oldukça zenginler. E şimdi Afrika'nın doğal kaynakları, yeraltı kaynakları sömürülmesi için buradaki devletlerin devletçik haline getirilip, atomize edilip, bakın aynı plan Orta Doğu'da da yapılıyor. Orta Doğu'da da devletler, işte Suriye parçalanmaya çalışılıyor, Irak parçalanmaya çalışılıyor. Küçültülerek emperyalist sistemin kontrolü altında tutulan ve birbirleriyle de kavgalı küçücük devletçikler. Ama kaynaklar kimin elinde? Büyük devletlerin. Şimdi benzeri maalesef Afrika'da bu uzun zamandan beri tartışılıyordu.
Peki.
Şu anda e, büyük güçlerin yeni mücadele alanı Afrika gibi gözüküyor ama hani Gazze özelinde, İsrail özelinde Sudan'daki iç savaş devam ettiği sürece İsrail en azından İslam dünyası nezdinde biraz rahatlamış olacak.
Peki.
Çünkü şu anda İslam dünyasının yeni dikkat noktası Sudan gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ederiz Sayın Barış Adıbelli katıldığınız için yayına.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.